Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Roblox oynamayacağız. Arkadaşlar bugün sizlere ağzıyla bas yapan çocukları göstereceğim arkadaşlar. Ağzıyla bas yapan çocukları göstereceğim. Arkadaşlar çok komikler. Bakalım isterseniz. Şimdi hemen başlayalım. Evet, bu ikili manyaklar arkadaşlar. Çok <laughs> ve ilk izlediğimde çok güldüm arkadaşlar. Gerçekten güzel bas yapıyorlar. Hadi izleyelim. <laughs> Abi bu ne ya? Abi gerçekten ama güzel yapıyorlar ya. Güzel yapmıyorlar mı ama arkadaşlar? Evet yapıyorlar ya. Oo, iyi yapıyorlar ya. Sen bak şu krallara. Valla çok güzel yaptılar arkadaşlar. Yani arkadaşlar dediğim gibi bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. İyi günler.